Çok hem de çok güzel. Şimdi sınırsız elmasınızın olmasını ister misiniz? He? Hadi o zaman sınırsız elmasınızı kazanın. Hayatta kalmadarsanız hele ki. Sınırsız elmas sizi bekliyor. Wow. Buradan öncelikle bir tane çimen kıracaksınız. Alın onu. E, bizim tahtamız var mı? Bir dakika. Şimdi e, iki dakikalıkla şeye geçmemiz gerekiyor. Yaratıcıya. Buradan basınç plakası alacağız. Elmas. Basınç plakası burada var mı? Yok. Pardon. Basın. Elmas basınç plakası yok o zaman. Biz şöyle yazalım. Basınç. Merhaba kardeşim. Ne yapıyorsun? Neden sadece taş var? Neyse taş alalım. Sorun yok. Bunu çim yapalım ya. Çim çim.
Tavus.
Çim blok yazıyoruz.
Kim bunu?
Tabela alalım bir de.
Kim bunu yaşıyor?
Hı hı. Tabelamızı da aldık. Şimdi hayatta kalmamıza geçebiliriz.
Thomas! Thomas! Thomas!
Domuz, evet, domuz hayranısın sen. Zırhında bakın yüzde yüzlük. Şimdi size ben özel bir komut göstereceğim. Öncelikle komut bloğumuzu alıyoruz. Sınırsız elmasım olacak. Gerçekten çok mutluyum. Buraya ne yazıyoruz? Haberiniz olsun, ben size söyleyeyim. Buradan öncelikle şu konum komutu giriyoruz. Give.
Yok.
Evet, girin, bekliyorum sizi. Hadi bakalım.
Yaptı.
Şimdi bunu girdiniz. Size başka bir şey söyleyeceğim. Bunu da girmeniz lazım. Buradan bunu, bunu da girin. <clears throat> Tamamdır. Şimdi buraya bunu yazıyoruz.
Böyle. Bu, bunu böyle. Bunu yaşıyor.
Command şöyle bunu yazıyoruz ve basıyoruz. Size komut bloğu gelecektir. Sonra burayı deliyoruz. Evet. Şimdi bakın. Buraya komut bloğumuzu yerleştiriyoruz. Bir dakika.
Ben dün masaj yaptım da o belim kalkmadı ondan.
Komut bloğu biz, biz komut
Yapacağım mı? Hadi yap hadi.
bunu galiba hayatta kalmadayken koyamıyoruz. Ben bunu o zaman yaratıcıda koyup geliyorum size. Yaratıcıya girelim şimdi. Şuradan. Yaratıcı. Yaratıcıda koyabiliyoruz, evet. Ama sadece yaratıcıda koyabiliyoruz. Şimdi komut bloğumuza ne yazacağımızı size hemen söyleyeyim. Ama önce çünkü ne güzel elmaslarımız olacak değil mi yani? O kadar güzel ki. Şimdi yani siz de sınırsız elmasınızın olmasını isterdiniz yani. Bedava.
Şurama otur. Bastır bastır.
Bitirdim. Her şey bitti mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bas bas. Buradan kenara değil. Yavaş yavaş.
Alo.
Aa.
Şimdi kalkabilirsin.
Orası sen yaptın. Orayı yaptın zaten ya. Yaptın orayı ya. Oh.
Bana.
Ya nereye nasıl Oh. Oh. Lan yeter ya yeter şimdi ağrıyacak bunlar. Oh. Çak. Hareketimizi yap.